Evet, gelelim 6. sorumuza. 6. soruda bizden dikey hareketliliğe örnek olarak hangisi gösterilir diyor. Dikey hareketlilik arkadaşlar bir kişinin terfi almasına deniyor. Aslında bu şu anda yaşanıyor. Mesela ben şu an hemşireyim. İşime başladıktan sonra biri gelip bana sen bu servisin sorumlu hemşiresi ol, çok iyisin derse ben bir terfi almış oluyorum. Yani konumumdan bir üst konuma çıkarak bir dikey hareketlilik göstermiş oluyorum. Osmanlı'da da böyle dikey hareketlilik terfi almak, konum, rütbe atlamak diyebiliriz. Yatay hareketlilikte bunu da yazlık göçler gibi düşünebiliriz. Yatay hareketlilik mesela Antalya'ya bazen çalışmaya gidiyoruz. Ya da Adana'ya karpuz toplamaya, pamuk toplamaya falan gidiliyor. İşte böyle ülke içinde nüfusu değiştirmeyecek ancak bölgeler arasında bir değişiklik olacak durumlarda yatay hareketlilik oluyor. Savaşlar sonucunda işte çalışma koşulları açısından, kentleşme açısından yapılan göçlere de yatay hareketlilik deniyor. Bize burada dikey hareketliliği sormuş. Bakarsanız E seçeneğinde bizim dikey hareketlilik örneğini görebiliyoruz. Balkanlardan alınan Sırp bir gencin Topkapı Sarayı'nda eğitim görerek defterdar olması. Adam normal bir vatandaşken eğitimini alıyor ve defterdar oluyor. Yani konum atlıyor. İşte bu dikey hareketlilik oluyor. Ama göç olması ülkenin bir bölümünden yine aynı ülkenin bir bölümüne gitmek, göç bir yatay hareketliliktir. Aynı şekilde Balkanlardan Anadolu'ya göçlerin yaşanması bir yatay hareketliliktir. Köyden kente göçmek yatay hareketliliktir. Fethedilen bölgelere yerleştirilmek de bir yatay hareketliliktir. Buna iskan politikası deniyordu hatta. Dedikten sonra gelelim 7. sorumuza. 7. soruda arkadaşlar Osmanlı'nın eğitim sistemi ile ilgili bazı terimleri hatırlamamız isteniyor. İsem Yayınları böyle bilgi ve hatırlama konusunda çok iyi sorular soruyor gerçekten. Gerçek sınavda 27 sorunun 27'si de bilgi olmuyor tabii ki. Ama İsem denemesi böyle bilgi olarak çok şey öğretiyor. 7. soruda da eğitimle ilgili bir kavramları sormuş. Arkadaşlar eğitimle ilgili kavramlara gelirsek muit, müderrisle çok bağlantılı olduğu için yanına ben müderrisi kendim ekledim. Müderris arkadaşlar bizim üniversitedeki proflara deniyor. Osmanlı döneminde kendileri müderristi. Muit de araştırma görevlisi. Onun yardımcısı yani. Profesörlere yardımcı olanlara işte araştırma görevlisi, öğretim görevlisi tarzında. Bunlara da muit deniyor. Yani eğitim sistemiyle ilgili bir kavram. Mülazemet sistemi arkadaşlar bizi temsil ediyor. Biz üniversiteden mezun olduk ve KPSS'de atama bekliyoruz. İşte bunlar da işbaşı yapmayı bekleyen mezun olmuş öğrencilere deniyor. Sırayla mülazemet sistemiyle birlikte bunlar devletin çeşitli kademelerinde görev yapan öğrencilere dönüşüyor sonrasında.
Danışment arkadaşlar öğrenci demek. Yani danışan. Biz şimdi nasıl öğrenen öğrenci ise o zaman da danışana danışment deniyordu. Yani bu da eğitim sistemi, eğitim sistemi, eğitim sistemi. İcazetname ise diploma demek. Üniversiteden alınan diplomaya da icazetname deniyor. Hendesehane arkadaşlar batılı tarzda açılan ilk askeri teknik okul. Bu askeri bir alan ve 1. Mahmut zamanında açıldı. Unutmayalım. Yani bu sınavda bunu sormuş. Diğer sınavda da Hendesehane'nin hangi padişah döneminde açıldığını illaki bir denemede soruyordur. Hendesehane 1. Mahmut askeri bir şey. Ve bunları da tekrar ettikten sonra gelelim 8. sorumuza. 8. soruda bir bilim insanı sormuş İslam denemesi bize. Davet üzerine İran'dan İstanbul'a gelen, sıkıyorsa gelmesin çünkü Fatih Sultan Mehmet çağırıyor kendisini. Ayasofya Medresesi'nin müdürlüğünü yapan Muhammediye adlı matematik konulu eserini Fatih Sultan Mehmet'e sunan bilim insanı hangisidir? Ali Kuşçu'dur arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde, yoruma dayalı olmadığı için bilgiye verelim. Takiyüddin Mehmet Osmanlı'da ilk rasathaneyi açan kişidir. İlk rasathane kimin döneminde açıyor? 3. Murat'tı galiba. Aman tanrım, unuttum. Dur bakayım. Tamamdır, doğru hatırlıyormuşum. Baktım şimdi. 3. Murat ama bu rasathaneyi Şeyhülislam diyor ki gök bilimle falan uğraşmayın diyor, dine aykırı. 3. Murat da tamam deyip rasathaneyi ne yazık ki yıkıyor. Ali Kuşçu şimdi bahsettik. Fatih Sultan Mehmet'e Muhammediye eserini sunuyor. İran'dan davet üzerine geliyor. Bir matematik bilgini kendisi. Molla Fenari arkadaşlar ilk Şeyhülislam. Kadızade Rumi ise herhangi bir şeyin ilki değil ama kendisi matematik ve astronomi ile ilgilenen bir İslam bilgini. Akşemseddin'i biz mikrobiyolojinin babası olarak tanıyoruz. Unutmayın. Mikrobiyolojinin babası ve Fatih Sultan Mehmet'in de Lalalığını yapmış. Onun çok değer verdiği bir İslam bilgini Akşemseddin. Gelelim 9. sorumuza. 9. soru arkadaşlar bize Kutsal İttifak sorusu sormuş. Kutsal İttifak sonucunda arkadaşlar ne oluyordu? Biz Venedik'i ikinci kez kuşatıyorduk. Ondan sonra başarılı olamıyorduk. Arkasından Venedik'i alamayınca düşman Kendine bir güven geliyordu ve aralarında Kutsal İttifak oluşturup bize karşı savaşıyorlardı. Peki bu Kutsal İttifak'ta olmayan devlet hangisi? İngiltere mi, Rusya mı, Avusturya mı, Lehistan mı, Venedik mi? Burada cevabımız İngiltere. Çünkü İngiltere o zaman daha henüz bizimle uğraşmaya başlamamıştı. Kendi Fransa ile sürekli savaş yapıyordu. Biz İngiltere ve Fransa ile zaten sonralardan düşman olmaya başlıyoruz. Yani hep düşmanız da fiziksel olarak, savaş olarak işte Fransız ihtilalinden sonra bu işler başlıyor. Sanayi devrimiyle sömürge arayışı falan. Onun öncesinde bizim Kutsal İttifak'ta düşmanlarımız Rusya, Avusturya, Lehistan, Venedik. Şimdi size şıklarda olmayan bir bilgi daha vereceğim. Artı Malta. Malta'da Kutsal İttifak'ta var. Bu tarz bir soruyu biz kız arkadaşımla da çözüyorduk. Buradan dinliyorsa ona da selam olsun. Malta'da Kutsal İttifak'ın içinde yer alıyor. Ancak Malta'nın şöyle bir özelliği var. Adı üstünde bakın, Mal zaten. Kutsal İttifak'ta yer alıyor. Osmanlı Devleti'ni yeniyorlar maalesef. Ama anlaşmada yer almıyor. Sadece savaşa katılıyor adam. Herhangi bir şey Osmanlı'dan talep etmiyor yani. Hani nasıl bir kinse artık yani ben savaşıyorum ama bir şey de istemiyorum tarzında bir ülke. Kutsal İttifak bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ülkeden oluşuyorlar ve bu Kutsal İttifak savaşları 15-16 sene sürüyor ve Osmanlı'yı Orta Avrupa'da yeniyorlar. Osmanlı'nın büyük ölçüde toprak kaybettiği ilk anlaşma oluyor. Bunun sonucunda imzalanan Karlofça Anlaşması. Bak. Kutsal İttifak arkadaşlar karma devlet bak. Anlaşmanın imzalanan anlaşma Karlofça. Buradaki kardan karma gelsin aklınıza. Bakın 5 tane ülke var görüyorsunuz. Ama bakın Rusya burada Karlofça Anlaşması'nda yer almıyor. Rusya'nın hedefi burada Osmanlı'ya Avrupa'dan toprak almak değil. İşte Karadeniz'e inmek için oradan toprak almak. O yüzden Rusya bizden İstanbul Anlaşması ile başka şeyler talep ediyor. Bu da diğer bir soruda muhakkak karşınıza çıkar. Aklınızda olsun. Ve gelelim gecenin son sorusuna. Uykudan önceki son sorumuz anlaşmalar sorusu. Anlaşma kesin her sınavda bir tane geliyor. Anlaşmanın özelliği batılı devletlerle barış politikası izlemesi ve batı kültürünü daha yakından tanımaya çalışması aşağıdaki anlaşmalardan hangisinin ardından gerçekleşmiştir? Yani burada bahsettiği dönem Lale Devri. Lale Devri'nin padişahı kimdi? 3. Ahmet. Peki 3. Ahmet hangi isyan sonucunda tahttan inmişti? Patrona Halil.
Evet, bu bilgiyi verdikten sonra bu anlaşma neydi arkadaşlar? Batı'nın üstünlüğünü kabul edip artık oradaki gelişmeleri örnek aldığımız anlaşma Pasarofça Anlaşması. Pasarofça deyince benim aklıma pasifize olmak geliyor. Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ederek biz pasif duruma geçiyoruz. Pasifleştiğimiz anlaşma Pasarofça. Karlofça demin bahsettiğimiz Kutsal İttifak Savaşları sonucunda imza anlaşmaydı. Burada Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmiyorduk. Sadece bizi bozguna uğrattıkları ilk savaş oluyordu. Küçük Kaynarca Anlaşması'nı Ruslarla imzalıyorduk. Küçük Kaynarca Anlaşması'nda arkadaşlar Kırım bağımsız oluyordu. Önemli olan bu. Prut Anlaşması'nı, Bucaş Anlaşması'na gelelim. Bucaş Anlaşması da arkadaşlar Osmanlı'nın batıda, bu iyi bir anlaşma, en büyük sınırlara ulaştığı anlaşmadır. Bucaş Anlaşması. Ve Bucaş Anlaşması Osmanlı'nın yaptığı son, kazandığı son savaş sonucunda yaptığı anlaşma. Lehistan'la yapıyor. Lehistan yani <clears throat> Polonya arkadaşlar. Batı'da en büyük sınırlara ulaştığımız anlaşma. Peki Doğu'da en büyük sınırlara ulaştığımız anlaşma da Ferhat Paşa Anlaşması. Bu da İran'a karşı yapılıyor. Bu ek bilgiyi de verelim. Ve son olarak Prut Anlaşması'ndan bahsetmek gerekirse de arkadaşlar, Prut bizim için Rusya ile yaptığımız Prut bazı anlaşmalar sonucunda kaybettiğimiz yerleri geri alabilme umuduyla yaptığımız bir anlaşma kendisi. Karlofça Anlaşması ile bildiğiniz gibi bir sürü yerler kaybetmiştik. Biz Prut'u Ruslara karşı kazanıyoruz. Umutlanıyoruz. Umut Anlaşması, son umut diyebiliriz Prut Anlaşması için. Ancak tabii ki de sonra geri alamıyoruz. Ama Prut Anlaşması bizim için Karlofça'da kaybettiklerimizi geri almak için imzaladığımız bir anlaşma. Ama ondan sonra dediğimiz gibi geçerli olmuyor diyerekten videonun sonuna geldik. Bu şekilde 5-5-10 soru çözdük 20 dakikada. Elimden geldiğince ben de tekrar etmiş oldum ve bilgi aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için de faydalı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi geceler. Sınavda da başarılar dilerim. Hoşça kalın.